Evet, olması gerektiği gibi gençler. Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün güzel bir video ile yine sizleri karşılıyoruz arkadaşlar. Biliyorsunuz yeni çıkan bir oyunumuz var. Cyberpunk arkadaşlar iki bin yetmiş yedi diye geçiyor. Şimdi orada olan bir arabamız var. iki bin elli sekiz model Quadra diye. Bunu Forza Horizon'a da getirdiler. Bunun için bir yarış yapıyorsunuz. Yarış yaptıktan sonra bu arabayı alabiliyorsunuz. Şimdi ben yarış yaptım. Bu arabayı aldım, kazandım. Şimdi bu arabayı sizlerle beraber bineceğiz, test edeceğiz. Bakalım arabamızın performansı nasıl, özellikleri nasıl, iç kısmı, tasarımı, dizaynı. Bunların hepsini sizlerle beraber göreceğiz. İlk önce şöyle evimize gidelim arkadaşlar. Forza Vista yapacağım bu arabayı. İç kısmını cidden merak ediyorum. Bakalım nasılmış Forza Horizon'daki. Evet, arabamızla evimize giriyoruz arkadaşlar. Evet, arabamıza yakinen bakıyoruz. Şöyle baktığımızda yani eski arabaları anımsatıyor aslında. Direkt yani iki bin elli sekiz model gibi durmuyor. Ama gidişatı var mı? Var. Şöyle arabanın içine bakalım. Hatta içine bakmadan önce X yapalım. Oo yavrum vay. Açılışa bakarsak doğru. iki bin elli sekiz model gibi duruyor. <laughs> Vay yavrum vay. Ben sevdim bu işi. Şöyle motor kısmına bir bakalım. Ondan sonra içine bakacağız. Neyse şöyle iç kısmına geçelim biz. Evet, içi bu. Geleceğin arabaları demek ki biraz daha şey olacak. Formula birdeki arabalar gibi olacak. Böyle yarış üzerine odaklanmış arabalar gibi duruyor. Arabanın iç tasarımından ziyade arkadaşlar hız odaklı olması için e, tasarım yapılmış gibi. Böyle arabamızı kapatalım. Yarışımıza başlayalım diyeceğim de. Ama kapı çok hoşuma gitti benim ya. Bir acayip açılıp kapanma şekli var. Arabamızla şehir turuna başlayalım. Ona ufak bir gezi yapacağız. Yine belki param durumuna göre de buna şey yapacağım. Performans olarak da paralar harcayacağım. Yine bir hız testi yapacağız. Von von. Oyunu oynamadım. Tamam mı? Arabada şöyle bir farklı bir ses geliyor. Gerçekte de böyle mi acaba? Bu arabadan sonra o oyunu alıp oynayabilirim. Bakalım oyunun içeriği nasılmış. Şu anki hızlanmamıza bakılırsa iyi. Ama biraz şey olursa böyle uçacakmış gibi bir hissiyat var sürdüğümüzde.
Yapma yapma yapma. Bakalım araba hasar aldı mı? Aldı mı? Almadı, almadı. Evet. Almadı mı? Şu ışıktaki çatlaklar kendinden miydi? Anlayamadım. Neyse şimdi şöyle şehir içinde bir tur yapalım. Of. Üst taraftaki göstergeler <laughs> çok güzelmiş ya. Uçak kokpit ekranı gibi olmuş böyle. Bu şekil baktığımızda çok iyi. Forza Vista'da baktığımızda böyle alt kısımlar falan gördüğümde çok hoşuma gitmemişti ama bu sürüş modu çok güzelmiş. Beğendim, tuttum. Sesi çok hoş ama. Gerçekten sesi çok hoş. Yine her zamanki gibi hız testini yapacağımız alana gidiyorum arkadaşlar. Buradan gireyim ben. Lan, lan, lan. Allah Allah, ben yanlış yere mi gittim ya? Evet, yanlış yere döndüm. Sol tarafa gidecektim. Bu arabayı alabilmeniz için arkadaşlar şurada e, Night City var bak, gördüğünüz gibi. Bu yarışı yapmanız gerekiyor. O yarışı yaptığınızda bu arabayı da alıyorsunuz. Lan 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 lan. Oy. Vallahi ucuz yırttık. Buradan şöyle dönmem gerekiyor. Yağmurlar çok acayip duruyor ya. Yağmur <laughs> tanelerine bak. Araba Efso ya. Cidden Efso. Çok hoşuma gitti benim. Quadra. Bunu tasarlayan adam neye göre tasarladı acaba? Aklından neler geçirdi, neler hayal etti? Ya oyun da öyle bir şey ki mübarek. Yani bir buçuk günde adamlar reklam ve oyun giderlerinin bütün e, harcamalarını karşılamışlar yani. Bundan sonraki alacakları, hatta bundan sonraki satacakları bütün işlemler adamların cebine cukka kar olarak geçecek. Yani helal olsun yani. Böyle bir şey yapmak her baba yiğidin harcı değil. Tebrik edip kutlamak lazım. Ulan ben tekrar şehir içine geldim ya. Bu yol nasıl oldu? He, tamam, oradan gideceğiz ama doğru. Şeylere benziyor ama ya. E, Ferrari'nin arabalarına benziyor. Şimdi beni bu şekilde gören şaşırır ha. Gerçi online oynamıyorum şu an. Online oynasam insanlar bu arabayı nereden aldım diye şöyle mak mak bakar.
Evet, olması gerektiği gibi gençler. İç tasarımını cidden beğendim ya. İlk girdiğimde çok böyle yapmacık durmuş diyecektim ama şimdi buradan sürünce çok farklı bir açıyla bakıyorsunuz. Böyle hem dışarının görünüşü farklı hem arabanın içi farklı. Ha, burada bir yarış şeyi mi gelmiş anlamadım. Oyuna bir güncelleme yapılmış. Bayağı bir şey değişmiş gibi duruyor. Nereydi benim hız yerim ya? Nereye gideceğimi şaşırdım. Aynen, nereye gideceğimi şaşırdım. Arka taraf. Şurası. Evet. Şimdi arabamızda ne yapıyoruz arkadaşlar? Sistemin bize vermiş olduğu ayarlarla yine e, hız testi yapacağız. Arabamızın performansını ölçeceğiz. Bakalım ne kadar hızlara ulaşacağız. Ondan sonra yine biraz performans odaklı para harcadıktan sonra ne kadar artısı eksisi olmuş onu göreceğiz. Şöyle başlayalım. Burada bir alan varmış ama ne alanı bilemedim. Şu, şu mu acaba? Hızlanması çok iyi. Böyle hızlandığında araba duraksayıp hızlanıyor yalnız. Vites geçişlerini bu araba hissettirecek gibi. Evet, maksimum sanki üç yüzleri göreceğiz bunda. Ben bu arabaya para harcadığımda dört yüzleri göreceğime inanıyorum arkadaşlar. doksan sekiz, doksan dokuz, üç yüz, üç yüz bir, üç yüz iki, üç yüz üç, üç yüz dört. Evet, üç yüz dört. üç yüz beş. Of. Aman aman aman. Üç, evet, üç yüz beşi gördük. Yeterli. İnsan olana yeter yani. Aha, o nasıl lan? Hayalet gibi çıktı bir anda karşıma. Ben onu nasıl görmedim? Evet, arabamız üç yüz beşi gördü arkadaşlar. Sesi mükemmel yalnız. Gerçekten sesi güzel. Ama şey anımsatıyor. N F S'nin oyunlarını falan anımsatıyor. Eski N F S'de bir şeyler vardı böyle. E, araba sesleri vardı böyle. Onları anımsatıyor. Biraz tok bir ses vermişler sese, e, arabanın sesine. Buradan şöyle. Geç kaldım ya. Geç kaldım. Şimdi arabamıza biraz para harcıyoruz arkadaşlar. Harcadıktan sonra bakalım Quadra'ya nasıl bir performans sergileyecek bizlere. Yaratıcılık merkezi. Ayarlama düzenleri.
Mübarek arabayı kaç kişi indirmiş böyle hemen var ya. İnsanlar. İndir ve kur. Evet. Az önce indir ve kaydet dedim galiba. dokuz bin C R harcıyoruz. Harcayalım, sıkıntı değil. Evet. Arabamız bu. Müthiş para harcadık. Yani çok müthiş diyemeyelim de biraz para harcadık. Bakalım şimdi arabamız nasıl olacak. Egzoza baksana, egzoza, egzoza, egzoza. Am, am, am. Taramalı tüfek gibi mübarek. bir, iki, üç. Hmm. Hadi tosunum. Biliyorum yağmur var. Ayakların kayıyor. Bakın bu araba dört yüzü görecek. Rahat görecek. dört yüzü geç-, geçecek belki de. Allah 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 Allah. Arabanın aynası gitti. Arabayı kontrol etmek çok zor. Biraz da yağmurdan kaynaklı arkadaşlar bence. Arabayı zapt edemiyorum ya. Hızlandığında kendini bırakıyor. Bu araba eğer kaza yapmasaydı bırak dört yüzü beş yüzde görürdü bu araba. Ben ne yapacağım biliyor musunuz bu arabayla? Bir de geliş yapacağım. Çünkü çok sağa sola vurdum. Adi bir yarış olması için, yani kıyaslama olması için bir de geliş yapacağım bu arabayla. dört yüzü gördük. Siz de gördünüz. Çok rahat gördük. Hadi koçum. dört yüz beş, dört yüz altı, dört yüz sekiz. Şimdi şuradan bir dönüş yapalım. Frene basalım. Yavaş koçum. Sen kralsın, sen ağasın, sen paşasın. Motoru soğutmadan gaza basalım. iki yüz, iki yüz yirmi, iki yüz elli, üç yüz, üç yüz, üç yüz yirmi, üç yüz otuz beş, üç yüz elli, üç yüz altmış, üç yüz yetmiş, üç yüz seksen diyecek miyiz? Evet. Bu virajı kurtarırsam bu arabayla dört yüz elliyi göreceğiz. Yeter ki bu virajı kurtarayım. Evet. üç yüz altmış yedi. Yapma, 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 yapma. Yapma. Ya adam akıllı bir test edemedim ya. Son kez bir daha yapacağız. üç yüz otuz. Kontrol kaybediyorsun arkadaşlar. Yani gerçekten öyle kolay değil. Of be. Oradan bile yırtamadık. Oradan yırtsaydık yine çok güzel bir şey olacaktı.
Hmm, hmm. Aha, orada beni bekliyorlar. Neyse direkt yarışalım arkadaşlar şunlarla. Bakalım şansımıza yarış denk geldi. Bunların hepsinin var ya anahtarını alacağım, anahtarını. Bekleyin beni, bekleyin. Bekleyin beni. Lan yapma be. üç yüz doksan, dört yüz, dört yüz sekiz, dört yüz on beş. Lan bu adamlar burada kaza yapmazlarsa helal olsun. dört yüz yirmi yedi, dört yüz otuz. Yalnız onlar da çok efso gidiyor. Ama benimki daha efso gidiyor gençler. Yapma be, tekerler havaya çıktı. Teker boşa çıktı, teker boşa çıktı. Yapma, yapma, yapma. Ufak bir hata ya. Ufak bir hata nelere mal oluyor. Şuna bakın. Neyse dört yüz kırk, dört yüz otuz beşleri falan görmüş olduk arkadaşlar. Yani araba baya bir değer kazandı. Yani değer, hız konusunda değer kazandı. yüzde otuz beşlik gibi bir fark geldi. Yalnız düz yolda bir girelim. Emin olun öndeki arabaların hepsine kök söktürür. Hadi bakalım. Şimdi yarışırız Nissan'la. Ya Nissan sen benim şeyim değilsin ama. Hadi bakalım koçum sana bir. Aha. Ana Nissan'a bak sen. Vay yavrum vay. <laughs> Adam aldı başını gitti lan. He, araba gitmiyor ama. Benim araba niye gitmedi lan? Vallahi helal olsun. Vallahi helal olsun. Ama benim araba gitmedi. Niye öyle oldu anlamadım. Bir anda duraksadı böyle. Vites yemedi. Neyse arkadaşlar, videomuzun sonuna gelmiş olduk. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Bu öndeki arkadaşlar gibi konvoy şeklinde oyunlar oynayabiliriz. Oynamak istiyorsanız bizlerle beraber ne yapıyorsunuz? Yorum kısmına belirtmeniz yeterli. Yorum yazın, biz size dönüş yapacağız. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere inşallah. Kendinize çok çok iyi bakın. Quadro'yla sizleri bugün ağırlamış olduk. Bakalım ilerleyen zamanda nasıl bir arabayla sizleri karşılayacağız. Bunu zaman gösterecek. Görüşürüz arkadaşlar.